Allah Resulü'nün sözünün önüne bir kimsenin sözü geçirilirse nasıl bir facia ortaya çıkar? Bunun çok çarpıcı ve çok can yakıcı bir örneğini okuyacağım. Elimdeki İslam'da Mezhep kitabının 44. sayfası. Bilal bin Abdullah bin Ömer'den rivayet olunmuştur ki babası Abdullah bin Ömer şöyle demiştir. Resulullah kadınları mescitten alıkoymayın buyurdu. Resulullah böyle diyor. Ben de ama ben ailemi alıkoyuyorum. Dileyen bıraksın deyince bana dönerek Allah sana lanet etsin. Allah sana lanet etsin. Allah sana lanet etsin. Resulullah'ın onları mescitlerden men etmemeyi emrettiğini duyduğun halde nasıl böyle konuşuyorsun dedi ve kızarak kalkıp gitti. Ölene kadar oğluyla konuşmadı. Acaba diyorum Abdullah bin Ömer, yani babası Abdullah bin Ömer şu anda hayatta olsaydı bu ümmeti Muhammed'e ne derdi? Kadın fitne, aman yaklaşmasın, aman gelmesin, aman etmesin. İşte böyle başlıyor kaynaşma, yozlaşma. Bir gün Peygamber Efendimiz yanına bir tane görme özürlü geliyor. Diyor ki, ya Resulallah benim camiye gelmem gerekir mi? Ne bekliyoruz biz? Peygamber Efendimiz size ne demiştir? E gelme demiştir. Sevgi peygamberi, rahmet peygamberi ama aynı zamanda akıl peygamberi. Peygamber Efendimiz duruyor bir müddet. Ezanı duyuyor musun? Gel diyor. Bir şekilde tutunarak tutunarak birinden yardım alarak gel diyor. Çünkü Resulullah şunu çok iyi biliyor. Eğer Peygamber Efendimiz sen gelmeyebilirsin derse yüzyıllar sonra körler camiye giremez diye caminin kapısına yazılacak.
Evet.
Nitekim adetli hanım camiye giremez diye bir fetva uydurup da bugün camiden komple kadınların kazınması gibi komple körlerin kazınması ve körlerden hareketle diğer bedensel engellilerin de dışlanması söz konusu olabilirdi. Abese suresini hatırlayın. O azarı işiten peygamber bir kör gördüğü zaman camiye davet ediyor, daha fazla ilgileniyor. Aslında Abese ve Tevella suresi Müslümanların engellere bakış açısını da düzenleyen bir şeydi.
Evet.
Suredir. Hiçbir şekilde bedensel engelli bir insanı dışlayamazsın. Allah'ın gazabına uğrarsın. Velev ki peygamber ol. Peygamber bile olsan böyle yani. İşte siz nasıl oluyor da kadınları camiden uzaklaştırıyorsunuz? Burada diyor ki ben ailemi alıkoyuyorum. Şimdi bir tanesi kalksa dese ki efendim ben ailemi alıkoyuyorum fetvasıyla amel ediyorum. Bunun hükmü nedir? Abdullah bin Ömer'e göre Allah lanet etsin diyor bunu. Allah'ın Resulü böyle diyor. Sen ne diyorsun orada? O zaman biz de diyoruz ki Allah'a ve Resulüne rağmen hüküm koyanların hepsini Allah lanet etsin. Edecek de zaten.
Evet.
Edecek de. Şimdi burada başka çarpıcı bir örnek daha var. Bunu da okumak istiyorum. Tövbe suresi 31. ayetle ilgili.
İslam'da Mezhep kitabı 68. sayfa. Ulemanın dini hükümlerini değiştirdiğine dair Fahrettin Razi'nin görüşü. Fahrettin Razi Mefatihül Gayb adlı tefsirinde onlar Allah'ı bırakıp hahamları ve rahipleri Meryem oğlu Mesih'i Allah'tan gayrı Rabler edinirler ayetinin tefsirini yaparken bu konuya işaret etmiştir. Yine Begavi Mealimut Tenzil adlı eserinde Razi'nin aynı görüşünü zikretmiştir. Şöyledir. Fukahayı taklit eden bir cemaatle karşılaştım. Onlara bazı meselelerde Allah'ın kitabından birçok ayetler okudum. Onların bağlı oldukları mezhebin görüşleri bu ayetlere ters düşüyordu. Bu ayetleri kabul etmediler, bana hayretler içerisinde baka kaldılar. Yani demek istedikleri şuydu. Öncekilerimizin bu ayetlerin aksine amel etmeleri nasıl mümkün olur? Biz babamızdan böyle gördük, sen ne diyorsun ya? Mümkün mü? İşte bütün bu şey, bu kıssa aslında programı özetliyor.
Evet, yani bugün bizim yaşadığımız şey aslında.
Aynen. Fukahanın, tasavvufçuların, şunların, bunların Allah'ın kitabına rağmen bir başkalarını dinlemeleri onları başkalarını Rabler edinmeye götürüyor. Gerçek bir şekilde düşünecek olursan bu hastalığın dünya ehlinden birçok insanın damarlarına dolaştığını görürsün. Bu kimselerin çoğu şeyhleri hakkında hulul ve ittihadı iddia ederler. Bunlar bu ümmette var olan vakalardır. Acaba diyorum Fahrettin Razi şu an hayatta olsaydı, yok Allah ete kemiğe büründü Mahmud diye göründü, yok Muhammed eşittir Allah'tır diyenleri görseydi ne derdi? Ne derdi? Yani bu bir, bak ne diyor? Gerçek bir şekilde düşünecek olursan bu hastalığın dünya ehlinden birçok insanın damarlarına dolaştığını görürsün. Ne kadar isabetli bir tespitte bulunmuş. Bu tasavvufçular bunları bahseden kitaplarını satarken bir de diyorlar ki işte bu kitaplar kimin evinde bulunursa ona evine musibet girmez.
Evet.
Bu kitabın kendisi musibet zaten. Girmesi.
Daha bu kitaptan daha büyük ne musibet girebilir o eve?
Daha ne girebilir ki yani? İşte bu noktada aydınlatıcı bilgiler veren bu kitabı da kısa bir şey zaten okumanızı tavsiye edeceğim.